Hepinize merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili Fal Aşkım ailesi. Şimdi birinci ve ikinci fincanlar olarak başlamak istiyorum. Sizler de e, dileklerinizi, niyetinizi belirleyin ve başlayalım. Yeşil olunca huzur doldu içime. Ee, bazen ruh gibi e, sokaklarda yürüyüp işte kendinizden geçercesine çok fazla yürüyüp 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 e, çok mu daldınız? Yani bu fincandan aldığım his bu. Bakın e, içinizdeki o sıkıntı hep düşüncelerinizde. Yani evet, çok sıkılıp, çok oflayıp, çok pufladığınızı hissettim. Ee, sıkıntınızı hep zihninize aktarmışsınız. Hep düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Çok düşünmekten, çok dalmaktan unutkanlık olabilir. Ee, yürüyüşü bile fazlaca yapmış olabilirsiniz. Hani e, çokça yürümüş, içinizden atmanın yolunun bu olduğunu ya da yani bazen insan ne yaptığını bilemez ve öyle e, devam eder gününe. Hani gün boyu dalarak iş yapar, dalarak iş yaptığınızı düşünüyorum. Evet, şöyle bir şekillerden ilerleyelim. Evet, şöyle ki bir işe başlamışsınız e, ya da böyle başlama niyetinde de olabilirsiniz. Bir kısmınız başlamış, devam ederken böyle bir şey yaşamış olabilir ya da bir kısmınız başlayacak, böyle bir şey yaşayacak olabilir. Yaşadığınız iş, işte bir şey yemek yaparken bir şeyin bir şeye çok hevesle başlamışsınız. Çok böyle takdir toplayacağınızı düşünmüşsünüz ama karşılığında böyle üzmüşler sizi. İşte diyelim ki yemeğin tadının kötü olduğu söylenmiş ya da işte becerememişsin, yapamamışsın denmiş. Bu yemek konusu örneklerden bir tanesi. Hayata dair büyüttüğünüz çocuk adına, evlilik adına, ilişki adına, yaptığınız iş adına takdir göreceğinize eleştiri görmüşsünüz ve bunun neticesinde orada bir kopuş olmuş. O kopma noktası olmuş ve sonrasında e, bu yollardaki düşünceli yürüyüşleriniz başlamış. Ben masum düşüneceğim demişsiniz. Yani yine kötü olmayacağım, kötülük yapmayacağım, kötülük beslemeyeceğim, kötülerin oyununu bozacağım diye düşünmüşsünüz. E, hayatıma kötülük sokmadım, kötülük sokmak istemiyorum, kötüler gibi olmayacağım diye telkinlerde bulunuyorsunuz.
Ee, yaşadığınız evden e, ayrılmak zorunda kalmış ya da kalacak olabilirsiniz. Öyle bir hisse kapıldım. Ya yollarınızı ayıracağınız ya da e, bir süre ara vereceğiniz bir durum olabilir. Böyle eşyanın e, aslında ikiye bölünüşü gibi ya da işte hani şu an belki de düşüncelerinizde bunlar var. İşte ayrılayım, kendime ait üç beş eşya alayım, huzur içinde yaşayayım. Karşı taraf da aynı şekilde olsun ya da ailemin yanından ayrılayım, herkes kendi hayatını kursun artık diye düşünebilirsiniz. Bu konuda önünüzde bir engel var. Bazılarınız için bu bir baba figürü, bazılarınız için de hayatın ta kendisi, endişeleriniz, korkularınız. Ama düşünürken, yürürken düşünceleriniz şunlar. Hayatıma bir yön vermeliyim artık. Bir birey olarak yaşıyorsam kendimi ispat etmeliyim. Öncelikle kendime. Böyle bir düşünceniz var. Yaşınızın geçtiğini, işte hayatın aman hayat benden geçti, yaşım da geçti diye düşünmüşsünüz ama içinizde de aynı zamanda çok büyük bir e, iş, yani heves var, iş başarma gücü var, e, o enerji, o potansiyel var ama e, korkularınız bastırıyor bunu. E, diyelim ki yüzmeyi öğreneceksiniz. Diyorsunuz ki ya öğren, evet ben öğrenebilirim, yapabilirim. <clears throat> Pardon. Ama bir şey engel oluyor. Tam böyle suya gireceksiniz. Yok yok yapamam. İşte araba öğreneceksiniz. Yok yok yapamam. Ee, neye el atsanız o kalbinizin pırpır etmesi size hep engel olmuş bugüne kadar ama sanki bundan sonra o düğümler çözülecek, tek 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 çözeceksiniz. O engelleri destek alarak kaldırmaya çalışacaksınız. Böyle bir e, desteğiniz olacak, yani manevi desteğiniz. Aynı zamanda sanki üç yerden birden para akıp gelecek size böyle farklı yollardan. Bir S harfi var. E, hayatta şuna hazırlıklı olun. Lafa, söze, tantanaya, dırdıra, hayatınızda aldığınız kararların neticesinde birilerinin lafını, sözünü hayatınızda işitebilirsiniz. E, hayatınıza Ş harfi biri gir, Ş harfiyle başlayan ya da isminin içinde Ş harfi olan ya da böyle birisi, S dedik ama Ş niye de demeye devam ettiysem demek ki bir hayır vardır. Ee, böyle birisinden sonra biraz laf, söz, tantanadır. Bir bakacaksınız, aa hayatıma yine bir kaos almışım. Bu size şunu gösterecek. Hayatınıza giren insanları e, hayatınızın tam merkezine koyuyorsunuz ve hayatınıza çok müdahale etmelerine izin veriyorsunuz. Bunu çözerseniz bundan sonraki kısımda e, işte hani izin verilen kısmını çözerseniz Tanıştınız. Diyelim ki benimle tanıştınız ve bana müsaade ediyorsunuz. İşte evinize çok gelmeme, gitmeme, her şeyinizi yönetmeme, karışmama, bunu işte şunu şöyle yapmalısın böyle, ama ben kendime göre size akıl veririm. Hani e, ama bir psikolog olursa, bir uzman olursa örnek verelim, çok daha mantıklı sizi ölçer biçer. Yine yine de size tam olarak, tam manasıyla e, akıl veremez. Yine büyük bir kısmını size bırakır. Yani demem o ki hayatınıza insanların karışmasına çok müsaade eden bir yapıdasınız. <clears throat> Sanki böyle size bir yerden ma pardon pardon pardon. <laughs> Elim kameraya değdi. Sanki böyle hayatınıza bir yerden bir maaş bağlanacak ee, size. Ee, bir, bir ölmüş bir yakınınızdan, anne babanızdan böyle bir hayaliniz var. İşte şöyle yaparsam, hani e, hep benzetmek gibi ya da işte hepiniz boşanacaksınız manasında bir e, düşünceyle söylemiyorum. Yani bekar da olabilirsiniz, anne babanızdan da kalabilir, bir şey maaş kalabilir ama böyle resmi bir, sanki sürekli gelecek bir şeye de benziyor ama kişiye göre değişebilir de, bu mirasta kalabilir, evde kalabilir ya da pay edilebilir vesaire, bu tarz bir şey yaşayabilirsiniz. Ama ümit vaat ediyor. Bir kırılma noktası var bu fincanı seçenler için. O kırılma noktasını bir fark edip bir bulabilirseniz ondan sonrası için çözüm olacak. Evet, o fincan fark ettiyseniz birinci fincan çok çabuk geçti. Ee, bir hayrı vardır. Su gibi, yani aslında işlerini halledebilirse su gibi halledilebilecek birinci fincan seçenler için. Şimdi ikinci fincandan aldığım enerjiye bakacak olursak içe kapanık, biraz böyle e, bir göz değmesi neticesinde bakın içinize kapanmışsınız, bir nazar almışsınız üzerinize. Bir uçak yolculuğuna giderken havaalanında yaşadığınız bir olayın neticesinde bakın his olarak onu algıladım. Bir utanç duymuş ve bu olayın, bu utancın arkasından büyük büyük suçluluk duygusu hissetmişsiniz. Bu fincanı seçenler şöyle misiniz? Her olaydan kendinize bir suç, bir ayıp, bir şey hissediyorsunuz. Pay çıkarıyorsunuz. Aa, bu bana bunu mu demek istedi, şu bana şunu mu demek istedi, acaba benim ne suçum var diye kendi üzerinize alınıyorsunuz her şeyi. Bu da sizin geriden gitmenize sebep oluyor. Yani bir sınıfı geç bitirmek, dersleri geç anlamak, olayı geç anlamak, ev işini böyle çok zamana yayarak yapmak, yani işlerinize konsantre olamamaya neden oluyor. Zaman kaybı gibi bir şey yaşıyorsunuz hayatınızda. En büyük kayıp da budur. Maddi kayıptan daha büyük bir kayıptır. Evet.
Göçler yaşayacaksınız hayatınızda, böyle göç edeceğiniz bir böyle memleketiniz olabilir, köyünüz olabilir, bir geri dönüş olabilir. Bir göç halindesiniz, göç düşüncesindesiniz. Böyle bir şey aile bireyleri size dayatabilirler. Siz de böyle kuzu kuzu kabul edeceğe de benziyorsunuz. Sanki başka çarem yok, işte boş ver gideyim de yeni bir hayata başlayayım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. E, videolarımda söylüyorum, rotası belli olmayan e, gemiler başkaları tarafından yönlendirilmeye mahkumdur. Hayatlarımızı, sınırlarımızı belirleyemediğimiz müddetçe birileri, sevdiklerimiz dahi olsa hayatımızı yönetirler. Hepimiz için bu geçerlidir. Evet. Bu fincanla alakalı şunu söyleyeyim. Bebekle alakalı düşüncesi olanlar için söylemek istiyorum. Bir bebek üzüntüsü var. Önce bir sevinç yaşamış, sonra bir üzüntüye dönüşmüş. Ee, biraz erken sevindiğiniz bir haber olmuş. Ee, hemen hemen yaşadığınız tüm olaylarda ve bu olayı tekrar tekrar yaşıyorsanız bir şeyleri çok neticelendirmeden hemencecik sevinmeyin. Tüm hayatınızla alakalı hemencecik e, böyle birilerine söyleme gereği duyuyorsunuz mutluluğunuzu paylaşmak. Bu güzel bir şeydir. Ama bir işi tam anlamıyla neticelendirmeden, büyüklerimiz de öyle söyler ya, böyle e, bir iş yeri açılacaktır, ne bileyim bir bebek sahibi, işte tüp bebek ya da hamile kalamıyorsunuzdur, çok e, işte uzun yıllar beklemişsinizdir. Hayata dair her alan için geçerli bu. O işi tam anlamıyla tamamlayıp e, sonuca kavuşturup sonrasında insanlarla paylaşmak. İşte dükkan açacaksınız, o dükkanı tamamen işlemlerini, resmi işlemlerini bitirip içini falan e, ya da hani o resmi işlemler sonucunda işte maddi kısmını hallettikten sonra paylaşmanızı tavsiye ederim. Büyükler tarafından bu olay çokça tecrübe edilmiştir. Genelde o aşamada göz değmesi yaşanabiliyor. Dışında da göz değmesi dedik ya, fincanın dışında bir göz, bir nazar değmiş. Bu çok normal bir şeydir nazar. Hayatımızın her evresinde olabilecek bir şey. Bunu çok büyütmemek gerekir. Ee, nazar değmiş, içinize kapanmanıza sebep olmuş. Bir biraz maddi sıkıntınız olmuş olabilir siz. Ya birinin cebinde akrep var cümlesi kullanılmış. Bu da bir gurur incitilmiş. Yani bir bir cimrilik nitelendirilmesi yaşanmış. Ama sizin mi karşı tarafın mı adına bilmiyorum. Ya da hayatınızdaki kişi mi çok cimri, sizi rahatsız ediyor, çok üzüyor bu konuda. Ee, işte bakın şurada bir tartışma var. Şu kalemi bir alayım.
Şurada bakın şu iki, iki kişinin, yani sizin ve karşı tarafın tartışması var. Ya da konuşması, işte bu cimrilik meselesi üzerine. Ama arkadan bakın nasıl bir, şu kişiyi görebiliyor musunuz? Şu bir kadın. Arkasında da bir kişi daha var. Bir kişi daha, yani dolduruşa gelen birisi. E, bu konuda yalnız olduğunuzu düşünüyorum. Sizin yanınızdakiler, arkanızdakiler, bugüne kadar hayatınızdakiler biraz pasif kalmışlar. Siz tek kalmışsınız, yalnız kalmışsınız. Kendi gücünüzü ispat edememişsiniz. Bundan kaynaklı bir ezilme oluşmuş. Evet. Ee, yaşadığınız olayın neticesinde belki bir gidiş isteği olabilir. Az önce dedim ya, bir göç, bir gidiş isteği. O olayın neticesinde mi gitmek isteyeceksiniz? Ya da işte hadi ikimiz gidelim, kurtul, kurtaralım ilişkiyi ya da yuvamızı. Ya da bekarsanız işte alıp başımı gideyim, biraz beni özlesinler ya da kıymetimi bilsinler ya da ben burada barınamayacağım, ben kendime yepyeni bir hayat kurmalıyım düşüncesi mevcut. E, korkunuz, ekmeğimi taştan çıkarırım, satış yaparım vesaire bilmem ne. Korkun aslında para korkunuz varmış, geçim korkusu, ama sonra bir cesaret gelmiş. İşte ekmeğimi taştan da çıkarırım, ben hayatımı idame ettiririm. Kendinizi hep böyle otogarda ya da tren yolunda, yani ne derler, terminal mi? Çok böyle o tür yolculuklar yapabileceğimiz bir yerde değilim. O yüzden çok iyi bir aklımda tutamıyorum. Yani böyle hep böyle sanki önünüzden tren geçiyor, siz orada seyrediyorsunuz. Binsem mi binmesem mi, gitsem mi gitmesem mi? Hep böyle, hep kararsızsınız. Hayatınız boyunca kararsız kalmanın e, ceremesini çekmişsiniz. Kararlı olsanız çevrenizdekilerin de saygı duyacağının farkına varmışsınız. Biraz da bu da sizi daha fazla panik yapmış. E, ama üzülmeyin. Başarısız olmak ya da baş, çok başarılı olmak. Çok başarılı insanlar birileri tarafından takdir edilip konuşurlar. Sonra onlar da unutulur. Başarısız olurlar, onlar da konuşulur, onlar da unutulur. Önemli olan sizin mutluluğunuz, önemli olan sizin huzurunuz, iç huzurunuz, sağlığınız, mutlu olmanız. O yüzden öncelikle kendinize değer verin. O ne demiş, bu ne demiş hiç düşünmeyin. Ee, önemli olan bunlar. Beni dinlediğiniz için, bana katlandığınız için te- çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.